Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde taban suyunun yükselmesinden dolayı yaşanan sıkıntıları değerlendiren Şanlıurfa Ziraat Odası Başkanı Ahmet Eyyüpoğlu, birinci yanlışı yaptık, ikinci yanlışı yapmamamız lazım. Yani bir an önce D S İ devreye girip topraklarımız çoraklaşmadan drenajları devreye koyması lazım dedi.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde yaklaşık üç yıldır taban suyunun yükselmesinden dolayı yaşanan sıkıntılar vatandaşların tepkilerine neden oluyor. Özellikle birçok kez gündeme gelen sorunla ilgili kalıcı bir adım atılmadı. Şanlıurfa Ziraat Odası Başkanı Ahmet Eyyüpoğlu ise yaşanan sorunla ilgili Urfanatik gazetesine özel açıklamalarda bulundu. Başkan Eyyüpoğlu, birinci yanlışı yaptık, ikinci yanlışı yapmamamız lazım. Yani bir an önce devlet su işlerinin devreye girip topraklarımız çoraklaşmadan drenajları devreye koyması lazım dedi.
dört yılında proje bitmeden suyu bıraktılar. Suruç'ta normalde kapalı sistem. Kapalı sistem olunca yağmurlama, damlama ile sulama yapılır. Ama bu proje bitmediği için salma verdiler. Suruç'ta ovası, ovadır. Ova suyu, salma suyu verdiği zaman otomatikmen su yukarıya çıktı. Belirli alanlarda su şu anda yeryüzünde. Ürün yetişemez hala geldi. Devlet büyüklerimizden birinci yanlışı yaptık, ikinci yanlışı yapmamamız lazım. Bir an önce D S İ devreye girip drenajları devreye koyması lazım ki bu su çekilse daha topraklarımız çoraklaşmadan bir an önce drenajların yapılması gerekir.
Bak biz suyu böyle evde çıkıp çıkartıyor, suyu böyle çıkartıyor. Su da boş veriyor. Bu boş bir çare ne çene. Dar harbiş harbiş har. Valla ne ya?